Merhabalar arkadaşlar, İpekçe İlmekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuzu emzik zincirimize devam ediyoruz. Bu bölümde şapkasını yapacağız. Pıtırcıklarını yapacağız arkadaşlar. Daha detaylı anlatabilmek için tek bölümde uzun bir şekilde anlatacağım. Umarım siz de kolaylıkla örebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Nako pırlantanın beyaz ipiyle başlıyorum. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içine 10 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Sihirli halkanın ipini kapatalım. Spiral şekilde örmeyeceğiz arkadaşlar. Yani dönerek örmeyeceğiz. Şimdi buradan geri döneceğiz. 2 tane zincir yapıyorum. Dönüyorum. Bu sırada 5 tane sık iğne, 5 tane pıtırcık yapacağız. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi ipimi aldım. Diğer sık iğneye battım. 2 tanesini çıkarttım. İpimi alıyorum. Yine aynı yere 2 tanesini çıkartıyorum. 3 tane oldu. Yine aynı yere batıyoruz. 2 tanesini çıkartıyorum. 4 tane oldu. Yine batıyorum. 2 tanesini çıkartıyorum. 2, 4, 5 tane oldu tığımızda. Şimdi hepsini birlikte çıkartalım. Diğer sık iğnemize bir tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde pıtırcıklarımız. Sık iğne yaptık. Diğerine. Şimdi ipimi yine aldım. İkincisine batıyorum. İki tanesini çıkartıyorum. Yine aynı yere batıyorum. İki tanesini çıkartıyorum. Yine aynı yere 4 tane oldu. Şimdi bir tane daha yapacağım. İki tanesini çıkartıyorum. 2, 4, 5 tane oldu tığımızda. Hepsini birlikte çıkartıyorum.
Yanındakine hemen sık iğne ile sıkıştırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine tığımı alıyorum. İki tanesini çıkartıyorum. Yine aynı yere batıyorum. İki tanesini çıkarttım. Yine aynı yere iki tanesini çıkarttım. 4 tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. Pıtırcıkları büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Böyle küçük geliyorsa bir tane daha yaparsınız. Benim için bu ideal. Hemen yanındakine sık iğne. Yine yapıyorum. Pıtırcık. İki tane. İki tanesini çıkarttım. İki tanesini çıkarttım. Yine iki tanesini çıkarttım. 2, 4, 5 tane oldu. Hepsini çıkartıyorum. Hemen yanındakine sık iğne yapıyorum. Böyle elinizle ittirin pıtırcıkları. Şimdi son bir tane daha yapacağım. 5 tane olacak. Çıkarttım. Aynı yere batıyorum. 2 tanesini çıkartıyorum. Yine aynı yere batıyorum. 2 tanesini çıkarttım. Bir kez daha batacağız. Yani tığımızda 5 tane olacak. Çıkartıyorum. Dibine bir tane çekelim ipimizi. Buraya bir zincir yapıyorum. Şimdi geri dönüyorum. Şimdi hepsine çift batacağız. Yani burada yapmayacağız pıtırcık. Bu sırada hepsine çift batacağız. Tepesine yapayım bir tane çift. Buraya yapıyorum. Arasındaki. Geri döndüm arkadaşlar. Bakın. 2 3 4 20 tane olacak. 20 toplamda 20 sık iğnemiz olacak.
Hepsine çift batıp devam ediyorum. Hepsine çift batarak sıramı tamamladım. 20 tane burada sık iğne var şimdi. 2 tane zincir yapıyoruz. Geri dönüyoruz. Bir tane pıtırcık yapacağız. Bir tane sık iğne yapacağız. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi yanındakine pıtırcık yapacağız. 1 2 3 4 4 kere batıyoruz. Tığımızda 5 tane ilmeğimiz var. Hepsini çıkartıyoruz. Zincir yapmadan hemen yanına batacağım. Yanındaki sık iğneye bir tane sık iğne yaptım. Şimdi yine pıtırcık yapacağım. Yanındakine arkadaşlar. Sık iğne yaptığımız yere değil, yanındakine. Birincisini yaptım. İkincisini yapıyorum. Üçüncüsünü yapıyorum. Dördüncüsünü battım. İki tanesini çıkarttım. 5 tane. Şimdi yanındakini tekrar sık iğne. Şimdi tekrar pıtırcık. Bir tane sık iğne, bir tane pıtırcık. Burada 10 tane pıtırcık olacak toplamda. Sıra sonuna kadar yapalım bu şekilde. 9 tane oldu arkadaşlar pıtırcığımız. Son bir taneyi de sizinle yapmak istedim. İpimi aldım. Pıtırcığımı yapıyorum. Bir kere battım, ikisini çıkardım. Bir kez daha batıyorum, ikisini çıkartıyorum. Aynı yere yine 4 kere battım arkadaşlar. Tığımda 5 tane oldu. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Yanındaki sık iğneye batıyorum.
Arkadan şöyle ittirerek sık iğneyle tutturuyorum. Şimdi iki tane zincir yapıyoruz. Bir tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Bir tane tek, diğerine çift. Bir tek bir çift. Bir tane tek, yanındakine çift. Bir tane tek, yanındakine çift. Bir tek bir çift yaparak sıra sonuna gelelim. Bir tek bir çift yaparak sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi iki zincir yapıyorum yine. Geri dönüyorum. Bu sıramızda 15 tek 15 tane pıtırcık olacak. Yani bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi ipimi alıyorum. Yanındakine pıtırcık yapacağım. İki tanesini çıkardım. Yine iki tanesini çıkardım. 4 kere aynı yere batıyoruz. Tığımızda 5 tane ilmeğimiz olacak. Hepsini çıkartıyorum. Buraya zincir yapmıyorum. Hemen yanındakine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ipimi alıyorum. Yanındaki sık iğneye pıtırcık yapıyorum. İki tanesini çıkartıyorum. Aynı yere batıyorum. İki tanesini çıkartıyorum. Aynı yere batıyorum yine. İki tanesini çıkartıyorum. İki tanesini çıkartıyorum. Toplamda 5 tane oldu tığımda. Hepsini çıkartıyorum. Hemen yanındakine sık iğne yapıyorum. Arkadan ittirerek. Şimdi yine pıtırcık yapıyoruz. 1 2 3 4 5 tane kaldı. Hepsini çekiyorum. Yanındakine sık iğne ile sıkıştırıyorum. Bu sıramızda böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tane sık iğne, bir tane pıtırcık. 15 tane pıtırcığımız olacak bu sırada. Sıra sonumuza kadar devam edelim.
Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bu şekilde 15 tane pıtırcığımız var bu sırada. Bir tane sık iğne, bir tane pıtırcık yaptık. Şimdi iki zincir yapıp geri dönüyorum. Bu sırada hepsine tek sık iğne yapacağız. 15 tane sık iğnemiz var. Hepsine tek batacağız. Sayarak yapalım, karıştırmayın. 2, 3, 4, 30 tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Şimdi tekrar iki tane zincir yapıyorum. Geri döndüm. Bir tane sık iğne, bir tane pıtırcık yapacağız. Bu sırada yine 15 tane pıtırcığımız olacak. Bir tane sık iğne yaptım. İkincisine pıtırcık yapıyorum. Tığımda 5 tane var. Hepsini çekiyorum. Sıkıştırıyorum. Yanındakine sık iğne yapıyorum. Bu sırayı da bir sık iğne, bir pıtırcık olarak tamamlayalım. 15 tane pıtırcığımı yaptım arkadaşlar. Şimdi iki zincir yapıp geri dönüyorum. Bu sırada iki tek bir çift yapacağız. 2 tane tek, bir tane çift. 2 tane tek, bir tane çift. Sıra sonuna kadar 2 tek bir çift yapalım. 2 tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. 40 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi geri dönüyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane pıtırcık. Bir tane sık iğne yapacağım. Bir tane pıtırcık. Toplamda 20 tane pıtırcığımız olacak.
Sık iğne ile sıkıştırdım. Şimdi yanındakine tekrar pıtırcık yapacağım. Sıra sonuna kadar bir tane sık iğne, bir tane pıtırcık yapalım arkadaşlar. Toplamda 20 tane pıtırcığımız olacak. 20 tane pıtırcığımı da yaptım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Bir tane sık iğne, bir tane pıtırcık yaptım. Şimdi bu arayı kapatacağız arkadaşlar. Şapkayı bu şekilde birleştirdim. Tersini çevirdim ve diktim arkadaşlar iki ucunu birlikte. Şimdi tekrar beyaz ipimizle ters sık iğne yapacağız. Şapkanın etrafına güzel görünmesi için ters sık iğne yapacağız. Normalde bu tarafa gideriz ama şimdi sağ tarafa doğru gideceğiz. Şu şekilde hemen yanındaki sık iğneyi batıyorum, çıkartıyorum. Şu şekilde tığı yaparsanız bu şekilde hemen yanındakine batıyorum, çıkartıyorum. Tersten devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Ters sık iğne yaparak sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada ipi uzun bırakıp kafasına dikeceğim. İplerini saklayalım. Şimdi şöyle yerini ayarlayayım. Şu şekilde yapmak istiyorum. Başka bir iğnemle tepesinden sabitliyorum. Yani dikmesi daha kolay olsun diye. Şimdi dikmeye başlıyorum. 2 ilmek kafadan alıyorum.
Bir tane şapkadan hemen yanından tekrar kafaya geçiyorum. 2-3 ilmek kafadan aldım. Şimdi tekrar şapkaya çıkıyorum. Tekrar şapkaya indim. Sıkı bir şekilde dikelim arkadaşlar. Şapkasını da bu şekilde diktim arkadaşlar. Videomu daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Diğer bölümde devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.